Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bir konuda hepimizin mutabık olduğumuzu zannediyorum. Hepimizin derken bizim dijital ailemizin mutabık olduğumuzu zannediyorum. Yanılabilirim ama bana öyle geliyor. Nedir o konu? Bence şöyle olduğu kanaatindeyim. Bu ülke toprakları içinde, bu ülkenin yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birer yurttaşı olarak yaşayan dili, dini, rengi, mezhebi, inancı, ideolojisi ne olursa olsun hepimizin tek bir hedefi var. Bağımsız, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak kalmak, Atatürk ilke ve inkılaplarından vazgeçmeden çağdaş uygarlıklar seviyesine ulaşmak ve hatta onları da geçmek için el ele vermek. Bunu başaran kim olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak seçilmiş olsun, yeter ki seçilmiş olsun. Kökeni, dini, mezhebi, inancı, ideolojisi bizi hiç ilgilendirmez değil mi canlarım? Ben öyle olduğunu zannediyorum. Demek ki bu ülke için doğru yapan herkes başımızın tacıdır. Ancak geçmişi berbat olanlarla ilgili ne diyeceksin dede diye sorarsanız, işte orada biraz zorlanıyorum. Elbette kriminal tipler değilse, yani suç işlemeyi, mesela devleti yönetirken devleti soymayı alışkanlık haline getirmemişlerse, ne bileyim mesela kendilerine yapılan eleştiriler karşısında yasal haklarını doğru zamanda ve doğru yerde kullanmak yerinde baskı kurmuşlarsa bunlarla ilgili ne yapacağız? İşte zaten zorluk, bütün zorluk orada. Ama ben size şimdi bir konuyu açayım ya da bir konuda haber vereyim. Haberle ilgili yorumumu yapayım, daha doğrusu analizimi yapayım. Diğerlerine siz karar verin. Yani Türkiye'yi her kurtaranı bağrımıza mı basalım? Ben o konuda sizlerin fikirlerinize müdahale etmek istemiyorum. Ben anlatayım, kararı siz verin. HDP'nin kapatılmasından vazgeçileceğini söylemiştim. En kötü ihtimalle demiştim, hatırlarsanız. HDP kapatılacağına inanırsa, bu artık mahkeme safahatından belli olur, Anayasa Mahkemesi görüşmelerinden. Hemen kendi kendini kapatır. O kendi kendini kapattığında mahkeme sonuçlanmadığı, kesin hüküm kurulmadığı için isim hakkı da yine onlarda kalır.
Önceden giderler bir noter aracılığıyla isim hakkını, zaten onu yapmışlardır onlar. HDP ismini mutlaka satın almışlardır birisinin üzerine ki oradan tekrar geri alırlar. Ve partilerini kapatırlar. Sonra yine aynı isimle yine bir parti kurarlar. Milletvekilleri de o partiye geçerler parlamentoda. Yine sayılarından dolayı hazine yardımını almayı sürdürürler. Bir daha dava açılması lazım. Hatırlıyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan ve siyasi danışmanlarının bunu bilmemeleri mümkün değil. Sağlam hukukçuları varsa Erdoğan'ın, ki gördüğüm kadarıyla son zamanlarda belki onları dinleyebilir. Hasılı bakınız, Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatılmasıyla ilgili Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı iddianamesini oy birliğiyle geri gönderdi. İrfan Fidan bile iddianamenin geri gönderilmesi için oy verdi. İrfan Fidan son Cumhurbaşkanı'nın atadığı arkadaş. Bu ne demek oluyor? Yani siz Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak atadığı Anayasa Mahkemesi üyelerinin Erdoğan'a sormadan oy kullanabileceklerini düşünüyorsanız benden daha safsınız. <laughs> Kusura bakmayın yani. Ben safım. Benim hatta zaman zaman aptallığa varır saflığım. Ama siz benden de galiba daha safsınız. Yani imkansız. Nasıl Yüksek Seçim Kurulu'ndaki üyeler Erdoğan'a sormadan karar almıyorlarsa, alamazlarsa kimileri, hepsi değil kimileri, Anayasa Mahkemesi'nde de kimileri, bazı üyeler Erdoğan'a sormadan hiçbir konuda oy kullanamazlar. Bir defa bunu bir tarafa koyalım. Kötü bir şey, rezalet bir şey. Skandal, berbat bir şey. O ayrı. Bu sonra sonra her zaman da tartışacağımız şeyler bunlar. Demek ki HDP'nin kapatılmasıyla ilgili iddianameyi geriye gönderen Recep Tayyip Erdoğan oy birliğiyle. Neden yaptı bunu? Şimdi gelelim oraya. <laughs> Biliyorum bana kızacaksınız ama kimileriniz. Saygı duyarım. Tekrarlıyorum, saygı duyarım. 103 ya da 104 amiralin demokratik haklarını, anayasamızdan aldığı haklarını kullanarak yaptıkları açıklamanın, sundukları bildirinin yanında yer aldım, yanında yer alıyorum, yanında yer alacağım. Demokratik bir ülke isek, demokratik ülkelerde bırakın emekli amiralleri, hiç kimse, hiç kimsenin karşısında el pençe divan durmaz. Aha ensen vur, al lokmamı. Demokrasilerde böyle bir şey yok. Demokrasilerde seçilmiş dedikleriniz adı üstünde birer vekildir. Cumhurbaşkanı da bir vekildir. Emanetçidir yani. Kimden almış emaneti? Milletten almış.
Yani şimdi böyle bir konumda asillerin vekilin karşısına gidip el pençe divan durmalarını, biat etmelerini ben anlayamam da kabul edemem de. Demokrasilerin en büyük özelliklerinden, en temel özelliklerinden biri seçenlerin seçilenlerden hesap sorabilme hak ve özgürlükleridir. Hiçbir seçilmiş ben sandıktan çıktım lan, ne demek lan bana hesap soruyorsunuz diyemez. Böyle bir şey yok. Mesela benim Erdoğan'da en çok eleştirdiğim konulardan bir tanesi neydi? Dün yani bu amirallerin bildirisine benzer konularda hemen ortaya çıkıp yargıyı işaret etmesi, yargıç ve savcılara hadi bakalım göreve demesiydi, değil mi? Bu diyordum ki anayasamızın 138. maddesi olması gerekiyor. Tamamen aykırı bir şey. Hiçbir kimse, Cumhurbaşkanı da olsa, hiçbir konuda yargıya emir ve talimat veremez, ima bile edemez ki Cumhurbaşkanı alenen talimat veriyordu. Osman Kavala davasında, Selahattin Demirtaş davasında, Ahmet Altan davasında, bütün konularda, bu konularda hep sürekli ne diyordu? Bunlar suçlu, bunlar terörist, bunlar hüküm gibi, bunlar katil diyordu, değil mi? Yani yargılama olmadan yargısını koyuyor ve yargıçlara diyordu ki bu konuda bu yönde karar alacaksınız diyordu. Suç. Anayasamızın 138. maddesine göre çok büyük suç. Neyse. Ben amirallerin açıklamalarından sonra Cumhurbaşkanı'nın yapacağı açıklamayla ilgili temennilerimi söylemiştim. Ne demiştim? Ben olsam demiştim, Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarından biri ya da ben Cumhurbaşkanı olsam bu kadar yaygara ortasında derdim ki bildirinin altına imza atan amirallerin Montro konusundaki hassasiyetlerini, endişelerini, kuşkularını, korkularını anlayışla karşılıyorum. Anlayabiliyorum. Ama onları temin ederim ki ben Cumhurbaşkanı olduğum sürece bu konuda Türkiye uluslararası sözleşmelerden çıkmayacaktır. Bu cümlemi sanıyorum hatırlıyorsunuz çünkü 3 konuşmamda hemen hemen bu cümleyi hep kurdum. Böyle olursa iyi olur dedim. Sonra Erdoğan konuşmasını yaptı. Eh dedim, yani bir kısmı bana benim söylediklerime benzerdi. Şimdi bakınız. Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğundan bu yana ilk defa böyle bir konunun üzerine ilk defa iki doğru cümle kurdu. O toplantıdan sonraki konuşmalarını bir tarafa koyun onlar yine. Onlar yine ayrı. Ama ben Cumhurbaşkanı Erdoğan olarak iki doğru cümlesini de söylemeliyim. Yanlışlarını nasıl söylüyorsam doğrularını da söyleyeceğim. Canlarım benim elbette. Eğer ben bir insanın ya da bir kurumun doğrularını söylemeden sürekli yanlışlarını söylersem o zaman benim söylediğim yanlışlar müzmin yanlışa girer. Müzminleşmiş artık, yani kemikleşmiş. Ya adam ne derse desin bu herif çıkmış, bu yaşlı moruk ihtiyar dede itiraz ediyor. Hayır.
Şimdi Erdoğan'ın iki cümlesinin ne kadar doğru olduğunu söyleyeceğim. Amirallere de, yargı mensuplarına da, amiralleri gözaltına alan savcılara da mesaj. Dinliyorlarsa abi. Dinlemiyorlarsa ben ne yapayım? Dinliyorlarsa bakınız. Şimdi gelelim cümlelere. 1. Montro Anlaşması'nın ülkemize sağladığı kazanımları önemli görüyor. Sözleşmeye bağlılığımızı sürdürüyoruz. Benim kurduğum o daha uzun cümlenin kısaltılmış, ziplenmiş hali de diyebiliriz. Çok da ziplenmiş değil yani. Biraz yarıya indirilmiş hali. Yani amiralleri anlıyorum, anlayışla karşılıyorum deseydi bence çok daha güzel, çok daha demokratik olurdu. Ama olsun. Bu da doğru bir cümle. Yani en azından onların endişelerine katıldığını ima yoluyla bile olsa söylüyor. Yani diyor ki merak etmeyin. Montro ve diğer uluslararası sözleşmelerden çıkmayız diyor. Güzel. Abi eğri ise eğri, doğruysa doğru. Bakın ikinci kurduğu bence Cumhurbaşkanlığı. Şöyle ama Cumhurbaşkanı demeyelim de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri sisteme geçtikten sonra kullandığı en doğru cümle. Bakın ne diyor. Milleti ve milletin seçtiği yönetimi tehdit etme cüretini gösterenlere hadlerini yine milletimizle göstereceğiz. Efendim siyasetçidir, hadlerini aşmış der. Bunlar der. Bunlar amiraller de anlayışla karşılarlar. Hepsi peleğin çemberinden geçmiş insanlar. 40 sene devletin en önemli, en değerli mevkilerinde görev almış insanlar. Ama burada önemli olan şu. Normal şartlarda böyle bir olaydan sonra Recep Tayyip Erdoğan yargıçlara, savcılara sesleniyorum, hadlerini bildirin. Milletle hadlerini bildireceğiz diyor. Milletle beraber. Yani diyor ki ben siyasetçiyim. Ben sandıkla gelirim, sandıkla giderim. Benimle yarışmak istiyor musunuz? Benim yanlışlarımı halka anlatmak istiyor musunuz? Benim yanlışlarımı düzeltmek istiyor musunuz? Buyurun gelin. Hodri meydan. Siyasete girin. Parti kurun. Kurulan partilerde çalışın. Gelin yarışalım diyor. Evet, aynen budur. Bakınız aynen bu cümle bu manaya gelir. Hadlerini bildirmek, bildirmek bu siyasette yapılan şeyler hepimiz söylüyoruz. Ben de söylüyorum. Ne diyorum? Haklıya hakkını veririz, hadsize haddini bildiririz. Ben de söylüyorum bunları. Bunlar bizim halk arasında kullandığımız kelimelerdir ki bir siyasetçinin bu kelimeleri kullanması, bu tarz cümle kurmasının sakıncası olduğuna inananlardan değilim. Hayır. Ya yeter ki Recep Tayyip Erdoğan her gün konuşsun, yeter ki böyle konuşsun. Sadece, sadece seçimden bahsettin. Yani yargıya talimat vermesin. Ya savcılara, yargıçlara talimat vermesin. Polislere talimat vermesin. Generallere talimat vermesin. Generallere verilen talimatlar sonucu iki gündür, 3 gündür söylüyorum.
Genelkurmay Başkanı bile kalkıyor ana muhalefet partisi liderine ya da muhalefet partisi genel başkanlarına hadlerini bildirmeye kalkıyor. İşte o olmaz. O hadsizliktir. Bir genelkurmay başkanı ya da muvazzaf bir generalin siyasi parti genel başkanlarına laf etmeye hakkı yoktur. Neden? Görevindeyken. Ama emekli amiraller dünyanın bütün ülkelerine gidin bakın, inceleyin, bütün ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde emekli askerler hep konuşurlar. Neden? Abi onlar tecrübe ya. Onlar deneyim ya. Onlar parasız danışman. Öyle ayda on binlerce dolar, yılda 150 bin, 200 bin avro gibi maaşlar almadan, yani milletin kanını emmeden çıkarlar, emekli maaşlarının karşılığında sorumluluklarının gereği konuşurlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde konuşmayan emekli general yok gibi. Hepsi konuşurlar, hepsi bir şeyler söylerler ama hiçbir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı kalkıp da darbeci seni falan demez abi. Ama emekli general neyin darbesini yapacak? Orduyu kışkırtıyor. Vay anasını ya. 103 general orduyu kışkırtıyor. Sonra ya Genelkurmay Başkanı Cumhurbaşkanı'nın kankası. Tarihimizde yok böyle bir şey. Cumhuriyet tarihimizde böyle bir şey yok ama olmuş. Ne yapalım? Olmuş abi. Bir şey diyebilir misiniz? Hiçbir şey söyleyemeyiz. Ya. Onun için bakın. Lütfen ensenizi karartmayın. Kafanıza takmayın. Ekonomi konuşacaktım ama bu konuyla bitireceğim. Sadece kısa bir, kısa bir konuda haber vereceğim. Ondan sonra o haberden sonra kapatacağım canlarım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden geçtiğimiz haftalarda paylaştığı 2 trilyon doları aşan altyapı yatırımları planının finansmanının ülkede kurumlar vergisinin %21'den %28'e çıkarılmasıyla sağlanmasını öngörüyordu. Bu hamlenin dünya genelinde kurumlar vergisi oranlarının sürekli azalması eğiliminden çıkmayı, bakın neoliberalizm kurumlar vergisini sürekli aşağı doğru çekiyordu. Neoliberalizm. Liberal demokrat sosyalist felsefede yok bu, hayır. Neoliberalizm böyle yapıyordu. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çok taraflı müzakerelerle küresel bir minimum vergi oranı üzerinde anlaşmaya varmak istediği vurgulanıyordu. Benim küresel kurumlar vergisi konusundaki konuşmalarımı hatırlıyorsunuz. Sorosçu diyorlar bana. Olabilir. Soros'u takdir edenlerdenim. Valla kızan kızar, gücenen gücenir. Bu kurumsal, küresel kurumlar vergisinin artırılmasını, konulmasını ilk defa öneren kişi Soros'tur. George Soros'tur. Bunu Soros önerdi. Dünya bu fakirlikle yürüyemez dedi. Evet. Sadece Amerika için söylemedi bunu. Bütün dünya için söyledi. Canlarım tekrar hep söyleyeyim. Dünya bu kadar çok fakirin olduğu bir dünya huzur içinde devam edemez. Bu mümkün değil bir defa. Bunu kabul edelim. Haliyle Joe Biden'ı destekliyorum ve bakın şimdi de Biden'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen.
FED eski başkanı. Katıldığı bir etkinlikte çok uluslu şirketlerin vergilendirilmesinde küresel ekonominin daha eşit bir oyun alanına dayalı olarak gelişmesini, inovasyonu, büyümeyi ve refahı teşvik etmesini sağlamak için küresel bir asgari vergi kullanılabileceğini söyledi. Ya Memduh Bayraktaroğlu'nu övmek için söylemiyorum. Bu Memduh Bayraktaroğlu aslında akıllı bir adam değil. Aptal olduğu için malum oluyor bazı şeyler. <laughs> Canlarım, ne olursunuz bakın istirham ediyorum, ne olursunuz diyorum. Hay bana kızın, kırılın, dalga da geçin. Hiç önemli. Ben alışığım öyle şeylere. Çünkü 15-20 sene sonra hep ben haklı çıkıyorum bu konularda. Çıkıyorum ama ne yapabilirim ki? İşte buyurun. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı en sağlam bakanlarından biri, Hazine Bakanı, eski FED Başkanı ne diyor? Şart. Bir kez daha söyleyeyim mi? Kennedy ne